1959'un soğuk bir Şubat gecesinde Sovyetler Birliği'nin Ural Dağları'nda 9 genç ve deneyimli dağcı rutin bir keşif gezisine çıktı. Amaçları basitti. Otorten Dağı'na ulaşmak ve geri dönmek. Ancak o gece bir şeyler korkunç derecede ters gitti. Günler sonra ekipler onları bulduğunda karşılaştıkları manzara akıl almazdı. Çadırları içten yırtılmış, bedenleri yarı çıplak bir şekilde karlar içinde yatıyordu. Ve kimse o dağda neler olduğunu açıklayamadı. Bu Dyatlov Geçidi olayının çözülemeyen sırrı, grup Igor Dyatlov liderliğinde 25 Ocak'ta yola çıktı. Hepsi genç, sağlıklı ve doğa sporlarında yetkin kişilerdi. Günlüklerinde her şeyin yolunda olduğu yazıyordu. Şakalaşıyor, fotoğraflar çekiyorlardı. 1 Şubat'ta Kolatsakıl Dağı yakınlarında kamp kurdular. Yerel halkın Ölü Dağ dediği bir yer. O gece hava sertti ama bu deneyimli ekip için sıradan bir durumdu. Ancak bir noktada bilinmeyen bir şey onları çadırlarından kaçmaya zorladı. Çadırları içten kesilmişti. Ayakkabısız, çoğu sadece iç çamaşırlarıyla dışarı fırlamışlardı. Neden? Kimse bilmiyor. Kurtarma ekipleri geldiğinde manzara dehşet vericiydi. İlk iki beden bir ağaç altında ateş yakmaya çalışırken bulunmuştu. Ama elleri yanıklarla doluydu. Sanki donarken ateşi tutmaya çalışmışlardı. Diğerleri ise karın altında yüzüstü yatıyordu. Ayak izleri panik içinde kaçtıklarını gösteriyordu. Ama hiçbir mücadele izi yoktu. Daha da tuhafı bazı bedenlerde inanılmaz yaralanmalar vardı. Kırık kaburgalar, ezilmiş kafatasları, birinin dili kopmuştu. Ancak dıştan hiçbir darbe izi yoktu. Radyasyon testleri yapıldı ve şaşırtıcı bir şekilde kıyafetlerinde anormal radyasyon seviyeleri tespit edildi. Bu nasıl mümkün olabilirdi? Yıllar boyunca teoriler üretildi. Bazıları bir çığın onları çadırdan çıkmaya zorladığını söyledi. Ama neden geri dönmediler? Diğerleri gizli bir Sovyet silah testinin kurbanı olduklarını iddia etti. Radyasyon bu fikri destekliyordu. Yerel Mansi halkının saldırısı mıydı? Hayır, iz yoktu. Ya da doğaüstü bir şey mi? Bazıları grubun fotoğraflarında görülen garip ışıkların UFO'larla ilgili olduğunu öne sürdü. 2019'da Rus yetkililer resmi açıklamayı çığ olarak kapattı. Ama bu birçok soruyu yanıtsız bıraktı. Neden çadırlarını kestiler? Neden yarı çıplak kaçtılar? Ve o yaralanmalar nasıl oluştu?
Dyatlov Geçidi olayı 60 yıldan fazla süredir gizemini koruyor. Gerçek karlar altında mı gömülü kaldı? Yoksa o dağda bizim anlayamayacağımız bir şey mi var? Sizce ne olmuş olabilir? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın ve bu sırrı çözmeye çalışalım. Bir sonraki gizemde görüşmek üzere.